Avrupa'da boy gösteren ezeli rakipler Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kart sayıları dikkat çekti. Kanarya, Avrupa Ligi'ndeki dört maçta toplam yirmi sarı kart gördü. Bu anlamda zirvede bulunuyorlar. Galatasaray ise Şampiyonlar Ligi'nde toplam yedi sarı kartla karşılaştı. Süper Lig'de nasıl? Peki Süper Lig'de durum nasıl? Geride kalan on bir haftada hakemler Galatasaray'a on sekiz sarı kart çıkardı. Cimbom'a bir kez de kırmızı gösterildi. Aynı süreçte Fenerbahçe yirmi sekiz sarı, bir kırmızı kartla oynadı. Türkiye'de de sarı kırmızılıların kart sayısı rakibine oranla daha düşük. Yıldız buradaki kart rakamları Transfermarkt sitesinden alınmıştır. Maç başına beş. Fenerbahçe'nin Avrupa'da maç başına gördüğü sarı kart ortalaması tam beş. Bu rakam son derece yüksek. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki ortalaması ise bir nokta yedi beşi buldu. Süper Lig'de bahis olayı haricinde de hakemlerle ilgili büyük tartışmalar bulunuyor. Birçok kulüp, ülkemizde yabancı hakemlerin görev yapmasını istiyor.